Evet arkadaşlar, aşılarımızı kontrole geldik. Bu aşılar uykuda halen uyanmamış. Halen bekliyoruz bunu. Daha ne olacak belli değil. Bu aşımız, bakın yaklaştırayım. Bakın şurada bak ufak bir tomurcuk olmuş. Evet, bu da olmaya başlamış. Bir aşımız da şurada var, uykuda. Bu, bundan ümidi kesmiştim. Demiştim daha bu belki şey olmaz. Daha aşı patlamaz. Halen demek patlayabiliyormuş. Bakın arkadaşlar, yeşilliğe bakın. Şurada da iki tane yeşil var. Tabii benim en gözde aşım bu. Nasıl olmuş bakabilirsiniz. Maşallah maşallah. Bakın aşı dalı bile kapanmış. Aşı kalemlerimize bakın arkadaşlar. Çok güzel olmuş maşallah.